Arkadaşlar merhaba. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuz Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi ile ilgili Soğuk Savaş dönemine başlıyoruz arkadaşlar. Soğuk Savaş dönemine bugün ilk videomuza başlıyoruz. İkinci videomuz daha olacak Soğuk Savaş dönemi ile ilgili. Şimdi Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi önemli konu arkadaşlar. O yüzden ben de kitapları tarayarak K P S S ve benzeri sınavlarda çıkabilecek tarzdaki soruların tamamını soru cevap haline getirdim. Gerçekten işinize fazlasıyla yarayacak bilgilerdir. Hemen sözü fazla uzatmadan Paşa Hoca adlı YouTube kanalımda arkadaşlar bilgilerime başlıyorum. Evet, İkinci Dünya Savaşı sonrası uluslararası mücadelede farklı dünya görüşlerinin çatışmasıyla oluşan devletler arası anlaşmazlık ve çatışmaların doğrudan sıcak bir savaşa girilmeden sürdürüldüğü döneme ne ad verilir? Evet, Soğuk Savaş arkadaşlar döneminden bahsediyoruz. Evet, Soğuk Savaş. Soğuk Savaş döneminde S S C B'nin Komünist partiler aracılığıyla Doğu Avrupa'da egemenlik kurmasıyla ortaya çıkan blok hangisidir? Dikkat edelim, S S C B'nin liderliğinde kurulan blok Doğu blokudur arkadaşlar. Bunlara komünist devletlerde diyoruz ya da demir perde ülkeleri de deniyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Yine S S C B'nin İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonra Batılıları Berlin'den atmaya çalışması ile Soğuk Savaş döneminde ortaya çıkan ilk bunalım hangisidir? Evet, bakalım hangisiymiş? Berlin Buhranı arkadaşlar. Berlin krizi Soğuk Savaş döneminde İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonra ortaya çıkan ilk krizdir büyük devletler arasında. Dikkat edelim bu bilgiye. Evet, devam ediyorum. Soğuk Savaş döneminde S S C B'nin yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin kendine bağlı uydu ülkelerle bağları daha da güçlendirmek ve aynı zamanda uluslararası ideolojik faaliyetleri bir merkezden idare etmek için kurduğu örgüt hangisidir? Bakalım hangisiymiş bu? Kominform arkadaşlar, kurduğu örgüt. İdeolojik bir örgüttür Kominform. Buna dikkat edelim. Evet, devam ediyorum. Doğu bloku ülkeler yani komünist ülkeler arasındaki ekonomik işbirliği ve dayanışma amacıyla S S C B'nin öncülüğünde kurulan örgüt hangisidir? Bakalım bu hangisiymiş? Komekon arkadaşlar. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği öncülüğünde kurulan Ekonomik Dayanışma Örgütü Komekon. Evet, devam ediyorum. Doğu blok ülkelerinin NATO'ya karşı bin dokuz yüz elli beşte kurduğu askeri savunma ve işbirliği örgütü hangisidir? Bakalım bu hangisi? Varşova Paktı arkadaşlar. Varşova Paktı.
Komekon olsun, Kominform olsun, Varşova Paktı olsun arkadaşlar. Bunlar Doğu bloku ile ilgili, yani komünist devletlerle ilgili ve bu e, kuruluşların hiçbirinde Türkiye yok. Dikkat edelim. Bunların hiçbirinde Türkiye yer almamıştır. Çünkü Türkiye Soğuk Savaş döneminde Batı yanlısı bir politika sergilemiştir. Ona dikkat ediyoruz. Evet, devam ediyorum. S S C B ile anlaşamadığı için Stalin'in isteğiyle Kominform'dan çıkarılan devlet hangisidir? Bakalım bu hangisiymiş? Yugoslavya. Arkadaşlar Kominform'dan çıkarılan devlet Yugoslavya. Dönemin Yugoslav lideri Tito ile Stalin, S S C B lideri Stalin arasında anlaşmazlık yaşanıyor ve Stalin Tito'yu arkadaşlar Kominform'dan çıkarıyor. Yugoslavya çıkarılan devlettir Kominform'dan. Devam ediyorum. Soğuk Savaş yıllarında dünyanın iki kampa bölündüğü tezini reddederek üçüncü bir bloğun, yani bağlantısızlar harekatının oluşmasında öncü olan devletler hangisidir? Bakalım bunlar hangisiymiş? Yugoslavya, Hindistan ve Mısır arkadaşlar bağlantısızlar harekatının liderleridir, öncüleridir bunlar. Bilmekte fayda var. Devam ediyorum. bin dokuz yüz altmış beş yılında Çin'de komünistlerin Çin toplumunu değiştirmek ve komünist devrimini sürekli ayakta tutmak için başlattıkları harekata ne ad verilir? Çin'de yaşanan bir devrim, bir e, ihtilal arkadaşlar, bakalım. Kültür ihtilali. Çin'de yaşanan kültür ihtilalidir. Bunu da bilelim lütfen. Evet, devam ediyorum. Soğuk Savaş döneminde Alexander Dubček öncülüğünde insancıl komünizm harekatını başlatan ve bu harekata Prag Baharı adını veren devlet hangisidir? Bakalım insancıl komünizmi ve Prag Baharı'nı uygulayan devlet hangisiymiş? Çekoslovakya arkadaşlar. İnsancıl komünizmi uygulayan devlet. Evet, devam ediyorum. Bakalım Doğu blokunda bunlar yaşanırken Batı bloğunda neler olmuş? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra A B D'nin Sovyetler Birliği'ne karşı uyguladığı dış politika stratejisine ne ad verilir? A B D'nin Rusya'ya karşı geliştirdiği strateji neymiş bakalım? Çevreleme politikası arkadaşlar. A B D'nin Rusya'ya karşı uyguladığı çevreleme politikasıdır. Devam ediyorum. A B D'nin Batı dünyasının liderliğini açık bir şekilde üstlendiği, yeryüzünün iki bloğa ayrıldığını ve S S C B A B D mücadelesinin başladığını ilan ettiği gelişme hangisidir? Bakalım bu gelişme hangisiymiş? Truman Doktrini arkadaşlar. İşte bu doktrinle artık Soğuk Savaş döneminde A B D Batı dünyasının liderliğini açık seçik bir şekilde üstleniyor. Harry Truman tarafından yayınlanan doktrin. Dönemin A B D devlet başkanıydı kendisi.
Devam ediyorum. A B D Truman Doktrini gereğince hangi ülkelere maddi yardımda bulunmuştur? Çok önemli bilgidir arkadaşlar. Evet, bakalım hangi ülkelere maddi yardımda bulunulmuş? Türkiye ve Yunanistan'a maddi yardımda bulunmuştur A B D. Tabii ki şart neydi? Komünizmi ülkelerine sokmamak. Çünkü çevreleme politikasının bir gereğidir Truman Doktrini. Devam ediyorum. A B D'nin İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa ülkelerinin ekonomik olarak yeniden kalkınması için Türkiye'de dahil on altı Avrupa ülkesine yaptığı Amerikan malı malzeme ve makina yardımına verilen genel ad nedir? Evet, bakalım neymiş bu ekonomik yardımlara verilen ad? Marshall Planı, yani Marshall yardımlarıdır arkadaşlar. Bununla bilmekte fayda var. Evet, devam ediyorum. A B D'nin İkinci Dünya Savaşı sonrasında Avrupa ile yaptığı ilk askeri ittifak olarak değerlendirilen ve kurulmasıyla birlikte Batı bloğunun da resmen ortaya çıktığı gelişme hangisidir? Bakalım bu gelişme hangisiymiş? NATO arkadaşlar. Kuzey Atlantik Antlaşması, yani NATO'dur. A B D'nin İkinci Dünya Savaşı sonrasında Avrupa ile yaptığı ilk askeri ittifak. Buna dikkat edelim. Devam ediyorum. Üyeleri arasında ekonomik, sosyal, kültürel, bilimsel ve hukuksal ortaklıklar kurmak, insan hakları ve özgürlüklerini koruyarak geliştirmek olan Türkiye'nin de bin dokuz yüz kırk dokuzda üye olduğu uluslararası örgüt hangisidir? Bakalım. Avrupa Konseyi arkadaşlar, Batı bloğundaki etkili bir örgüttür. Avrupa Konseyi Türkiye'de bin dokuz yüz kırk dokuzda bu konseye üye olmuştur. Devam ediyorum. Günümüzdeki Avrupa Birliği'nin temeli olan Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun kurulmasında temel teşkil eden Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu'nun kurulmasını çağrısını yapan siyasetçi kimdir? Yani günümüzün aslında Avrupa Birliği'nin kurulması çağrısını yapan siyasetçi kim arkadaşlar? Robert Schuman. Robert Schuman dönemin Fransa Dışişleri Bakanı'dır arkadaşlar. Avrupa Kömür Çelik Topluluğu, daha sonra Avrupa Ekonomik Topluluğu, günümüzde Avrupa Birliği. Yani bu şekilde süreç devam ede gelmiştir Avrupa Birliği açısından. Evet, devam ediyorum. Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu hangi antlaşma ile Avrupa Ekonomik Topluluğu adını almıştır? Bakalım hangi anlaşma? Roma Antlaşması'yla. Arkadaşlar bin dokuz yüz elli yedide imzalanan Roma Antlaşması'yla Avrupa Ekonomik Topluluğu adını almıştır. Şimdi diyeceksiniz ki iyi de tamam hocam da şu anda Avrupa Ekonomik Topluluğu diye bir örgüt yok. Arkadaşlar bin dokuz yüz doksan üçteki Maastricht kriterleriyle, Maastricht Antlaşması'yla adı Avrupa Birliği olmuştur. Yani tekrar söyleyeyim, süreç önce Avrupa Kömür Çelik Topluluğu, Daha sonra Roma Antlaşması'yla Avrupa Ekonomik Topluluğu, en sonunda da Maastricht Antlaşması ve Maastricht kriterleriyle ne olmuştur? Avrupa Birliği. Devam ediyorum. Jeopolitik konumu, dünyanın en geniş petrol, petrol rezervlerine sahip olması, devletler arası çatışmalar, din ve mezhep farklılıkları gibi faktörlerden dolayı dünyanın bir numaralı fırtına merkezi olarak gösterilen yer neresidir? Çok önemli. Dünyanın bir numaralı fırtına merkezi Orta Doğu olarak gösteriliyor arkadaşlar. Tabii bunun da çeşitli sebepleri var. Yukarıda saydığımız gibi. Devam ediyorum. Günümüz Filistin sorununun başlamasına neden olan gelişme nedir? Yani Filistin meselesi, Filistin sorunu ne zaman başladı? Arkadaşlar bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail Devleti'nin kurulmasıyla, Filistin topraklarında İsrail Devleti'nin kurulmasıyla Filistin sorunu başlıyor. Bunu da bilelim lütfen. Devam ediyorum. Soğuk Savaş döneminde A B D'nin yayınladığı Sovyetlerin Orta Doğu'da kazandığı üstünlüğü yok etmeyi ve A B D'yi Orta Doğu'da etkin kılmayı amaçladığı doktrin hangisidir? Yani Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu için yayınladığı doktrini soruyoruz arkadaşlar. Bakalım buna Eisenhower doktrini arkadaşlar. A B D'nin Orta Doğu'da etkin bir devlet olmasına sebep olacak Eisenhower doktrini. Devam ediyorum. Soğuk Savaş döneminin ilk sıcak çatışması olan ve Türkiye'nin ilk kez misak-ı milli sınırları dışında katıldığı savaş hangisidir? İlk kez kendi sınırlarımız dışında katıldığımız savaş hangisiymiş? Kore Savaşı arkadaşlar. İlk çatışmasıdır Soğuk Savaş döneminin ve Türkiye ilk kez misak-ı milli sınırlarında mücadele, sınırlar dışında mücadele etmiştir Kore Savaşı'nda. Devam ediyorum. Türkiye Kore Savaşı'na katıldıktan sonra hangi uluslararası örgüte üye olmuştur? Dikkat ediyoruz. NATO'ya üye olduk arkadaşlar Kore Savaşı'na katıldıktan sonra. Evet, devam ediyorum. Soğuk Savaş döneminde A B D'nin Uzak Doğu'daki etkinliğini arttırmak için kurduğu, Uzak Doğu'da kurduğu örgüt hangisidir? SEATO arkadaşlar. SEATO. Güneydoğu Asya İşbirliği Örgütü'dür SEATO. Manila Paktı olarak da adlandırılır. Evet, devam ediyorum. Hindistan Bağımsızlık Harekatı'nın siyasi ve ruhani lideri olan, Hindistan'da resmi olarak ulusun babası ilan edilen, güç fiziki kapasiteden, kapasiteden değil, boyun eğmeyen iradeden gelir sözüyle pasif direnişin sembolü olmuş lider kimdir? Çok önemli bir şahsiyettir kendisi.
Mahatma Gandhi arkadaşlar, ulusun babası, Hindistan Bağımsızlık Harekatı'nın siyasi ve ruhani lideridir. Hindistan İngiliz sömürgesi iken Gandhi'nin başlattığı mücadele sonrasında İngiltere'den bağımsızlığını kazanacak arkadaşlar. Devam ediyorum. Yine Hint Yarımadası'ndayız. Müslüman Birliği Cemiyeti Kongresi'ni toplayarak Hindulardan ayrı bir Pakistan devleti kurulmasını sağlayan Müslüman lider kimdir? Evet, bakalım. Muhammed Ali Cinnah. Pakistan'ın kurucu lideridir arkadaşlar. Muhammed Ali Cinnah. Evet, devam ediyorum. Hindistan ile Pakistan arasında yaşanan ve günümüze kadar gelen sorun hangisidir, nedir bakalım? Keşmir sorunu. Keşmir meselesi Hindistan ile Pakistan arasında yaşanan bir sınır problemidir arkadaşlar. Onu bilelim lütfen. Evet, devam ediyorum. Güney Afrika'da ırkçılığa karşı verdiği mücadele ile tanınan, ırkçılığın bu ülkeden kaldırılmasını sağlayan ve Güney Afrika'nın ilk siyahi devlet başkanı seçilen lider kimdir? Yine çok önemli bir şahsiyet. Nelson Mandela arkadaşlar. Güney Afrika için ulusal bir kahramandır. Siyahlar için Nelson Mandela ülkesi için yoğun bir mücadele vermiştir. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda anlatacaklarımız bu kadar. Yeni videolarda yeniden beraber olacağız. Lütfen bizi takip edin. Herkese çalışmalarında başarılar ve kolaylıklar diliyorum.